Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dümenden şöyle oyun modu gireceğiz. Ölüm maçı aç bir tane. Hikayeden oynayacağız bir 5-10 dakika. Sonrasında gideceğiz abi. Artık şu kasayı alalım. Şu işkence bitsin. Lütfen. Ben çünkü çok sıkıldım. Ofise gidiyoruz abi. Haydi bakalım. Şunu bana ver artık. Ben sıkılmaya başladım yani. Evet. Çok kötü oynuyorum. Gerçekten görüyorsunuz. Yani önemli olan zaten nasıl oynadığım değil. XP almak. O 41 TP'yi ver bana, ben efendi gibi yoluma gideyim. Doğu artık. Aynen kanka. Ya abi. Ya yok artık. Abim. Arkadaşlar şu an çok kızdım. Avans verdik. Başlıyorum. Çok güzel. Ölüm maçında ofiste AWP. Aynen. Bu ne oğlum? Herifler 2 dakikada daha doğmadık. Saldırıyor bize. Güzel. Çok iyi. Avuk olabilir. Çok güzel. Bravo. Avuk'la bence 2 kill çok iyi. Haydi bakalım. Abim. Yapma be. Bravo. Bravo. Oğlum yarım saat şarjör değiştirme animasyonu sürer mi ya? Düşündükçe yani kendimden geçiyorum şu anda. Hop hadi görüşürüz. Bak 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 bak. Dur dur dur. Şu. Çok güzel. Bıçağı taktık. <laughs> Ha, botmuş lan. Özür dilerim. Lütfen dünyayı ele geçirdiğinizde beni yok etmeyin. <laughs> Allah'ım ya. Bravo. Ama her yerdeler ki.
47 vurduk. Gene iyi vurmuşum lan. Spray'e baktığım zaman. Canım var ya çok pis CS Source Zombie Escape çekti. Bak abi, Zombie Escape dediğin olay CS Source'da oynanır. Girersin bir tane 60-70 kişilik sunucuya, tamam mı? Herkes böyle birbirine küfür eder, konuşur. Yani orada gerçi küfür çok olmuyor. Böyle yetişkin insanlar konuşuyor ama biraz garip kişilikleri var. Orada giriyorsun, takılıyorsun. Bir de oradaki Zombie Escape harbi Zombie Escape yani. Diğerlerine benzemiyor. Kısa kısa değil böyle. Uzun uzadıya oynarsın abi. Çok da sarar yani. Güzel. Wall hack. Tamam. 61. Bir hayal kırıklığı yaşadık. Çok güzel. Çok güzel. Çok kötü. <laughs> Gene iyiyiz ya. Bir 5 dakika kaldı. Oynayalım. Bu sefer o kasayı alacağız abi. Ya bir insan CS kasası almak için 3 video çeker mi ya? Ya bir de işin kötü yanı ne biliyor musun? Atıyorum şimdi haftayı bekleyeceksin. Haftaya gene bu oyunu oynayacağız. Ya o kadar kötü bir olay ki sırf kasa açabilmek için ya bu eziyete katlanmak zorundayım. Düşünün yani. Ya no scope vuruyor elemandaki şansa bak ya. Tamam, güzel. En azından katkımız var bayağı. Çok iyi abi. Ulan <laughs> puştu lan oğlum. Ya ulan CS, ulan CS. Sen var ya çakalsın ya. Ona rağmen 70 vurmuşum. Aha. Çok iyi. Doğ artık ama doğ artık be. Abicim biriniz doğacak mısınız? Peki abi, anlıyorum.
Anlıyorum. Anlamaktayım. Gerçekten yani. Biri bıçaklandı. Çok güzel. Çok güzel. Çok az kaldı. Haydi. Çok güzel. Dur, dur, dur. Okey. Şimdi. Birinci olamayacağız zaten. O yüzden çok da kasmıyorum. Sakin sakin. Efendi gibi. Ya. Ama sen çok pisliksin ya. Şu halimize bak ya. Güzel. Arkamda bir doğdu. Saklanabiliyor muyum? Haydi bakalım. Çok kötü oynadım burayı, kabul ediyorum. Ben niye oraya sıkarak gittim ki? Orada bir adam gördüm zannettim. O da olmadı. Tamam. Haydi bakalım. Ya abi 79 nedir ya? Yavaş sunucu kalitesi mi?
Deagle'ım da hiç iyi değildir ha. Uy. Ama yine de dediğim gibi Deagle'ı iyi oynamam. Oynayamam. Sırtımızdan vurulduk. Dur lan dur. Şu Deagle'la bir adam gibi. Dur dur. Deagle'ı versene. Oyun bitti. Artık şu kasayı ver. Hadi gidelim. Kasamı ver. Nihayet, nihayet. Tamam. Tamamdır. Bu kadar yeter. Yılan kasası ve skin alacağız. Bir gün sonra kasamız açılacak. Yani yine o zamanlar videoya başlarız büyük ihtimalle. O da bir sonraki günün derdi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.